Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nda basit eşitsizliklerin birinci testiyle devam ediyoruz. A büyüktür A kare olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bunu arkadaşlar ben şu şekilde yazmayı daha çok seviyorum. A kare küçüktür A. Eğer A kare küçüktür A ifadesini görüyorsak A dediğimiz arkadaşlar 0 ile 1 aralığında olması gerekiyor. İspat hemen yapalım. Arkadaşlar A'yı sol tarafa alacak olursam A kare eksi A küçüktür 0. A ortak parantezine alırsam A eksi 1 küçüktür 0. Buradan kökler A eşittir 0. Buradan kök A eşittir 1. Bunu tablo şeklinde yapacak olursak arkadaşlar 0 ve 1'i küçükten büyüğe doğru tablomuzda yerleştiriyoruz. Bakın A'nın katsayısı artı. Burada da artı. Artı ile artının çarpımı artı. O yüzden sağ taraftan artı eksi artı diye başlayacağım. Ben sıfırdan küçük olan tarafı arıyorum. Bakın o da 0 ile 1 aralığında olmuş oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Ama A kare küçüktür A gibi bir ifade gördüğümüz takdirde hemen direkt 0 küçüktür A küçüktür 1 yazabilmemiz lazım. Buna göre bakın B şıkkında arkadaşlar 3 üzeri eksi 1 1 bölü 3 dediğimi 1 bölü 3 olduğuna göre 0 ile 1 arasındadır. Doğru cevabımız bakın B şıkkı. Geldik 2'ye. Olduğuna göre A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Hemen tablo şeklinde yapmaya çalışalım arkadaşlar A, B, C'yi. Bakın A kare çarpı C büyüktür 0 ise burası daima pozitif olacağından dolayı arkadaşlar C sıfırdan büyük olmuş olacak. Yani artı olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi B kare daima sıfırdan büyük. C de artıysa A eksi olsun ki eksi ile artının çarpımı eksi olsun. A da demek ki eksiymiş. Bakın C'nin değerini C artı A da eksiydi arkadaşlar. B de artı olursa üçünün çarpımı negatif gelir. Demek ki B'nin işareti de artıymış. Demek ki eksi artı artı olduğundan doğru cevabımız D şıkkı. 3'e eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar biz denklemi komple eksi 2 ile çarpacak olursam x eksi 5 küçüktür eksi 8 diyeceğim. X de buradan eksi 3'ten küçük olmuş olacak arkadaşlar. Bakın eksi bir sayıyla çarptığım zaman eşitsizlik ne olacak? Yön değiştirecek. Büyüktü. Ne yaptık? Küçük yaptık arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet. Mesela şöyle düşünün. 2 küçüktür 3 değil mi? Ben bunu komple eksiyle çarpmış olsam eksi 2 küçüktür eksi 3. Bak işaret eşitsizliği yön değiştirmediğim zaman eksi 2 eksi 3'ten küçük oluyor mu? Olmuyor. O zaman eksiyle çarptığım zaman eşitsizlik ne olacak? Yön değiştirmiş olacak. Doğru cevabımız bakın C şıkkı. Geldik 4'e. A ve B birer tam sayı olmak üzere. Bakın bu laf bizim için önemli arkadaşlar. Tam sayı yani değer verebiliriz manasında. 2A artı 3B ifadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Haliyle A'nın ve B'nin büyük olması lazım. A'ya burada verebileceğim en büyük sayı 4'tür arkadaşlar. A eşittir 4. B'ye burada verebileceğim en büyük sayı da nedir? 6'dır tam sayı değeri olarak. 2A ne yapacak?
8 yapacak. 3b ne yapacak? 3 çarpı 6'dan da 18 gelecek. Topladığım zaman 26 olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik 5'e. Olduğuna göre x kare artı y kare toplamı hangi aralıktadır? Arkadaşlar kare alma işlemi yaparken bakın şu aralıkta sıfıra rastlıyor muyuz, rastlamıyor muyuz ona dikkat etmek lazım. Eğer sıfıra rastlıyorsak alabileceği en alt sınır arkadaşlar 0 olacak. Çünkü karesel bir ifadenin alabileceği en küçük değer nedir? Sıfırdır. Sıfırı alabildiğinden dolayı eşitlik koydum arkadaşlar şurada, tamam mı? X kare küçüktür. Şimdi eksi 5'in karesi 25, 7'nin karesi 49. En geniş aralığı bulacağım için arkadaşlar 49 daha büyük olduğundan dolayı ne yaptım? Üst sınır olarak 49'u aldım. Şimdi bu aralıkta 2 ile 5 aralığında 0 olmadığından dolayı herhangi bir problem zaten yok. Kare alma işlemi yapacak olursam 2'nin karesi 4, 5'in karesi de 25 olacak. Bunları taraf tarafa topladığım zaman arkadaşlar 0 ile 4'ü topladım 4. Peki eşitlik olacak mı? Olmayacak mı? Birinde var birinde yoksa eşitlik olmayacak arkadaşlar. Tamam mı? X kare artı y kare küçüktür. 49 ile 25 toplarsam da 74 olmuş olacak. Yani 4 ile 74 açık aralığı, doğru cevabımız B şıkkı. Geldik 6'ya. Şekildeki A ve B bitkilerinin boylarının uzunlukları verilmiştir. A bitkisinin boyu her yıl 3 santim uzarken B bitkisi her yıl 5 santim uzamaktadır. Buna göre kaçıncı yıldan itibaren B bitkisinin boyu A bitkisinin boyundan fazla olur diyor arkadaşlar. Diyelim ki x yıl sonra B A'dan büyük olsun arkadaşlar. Şimdi A bitkisinin zaten 65 santim bir başlangıç boyu var. Her yıl 3 santim uzayacaksa x yılda ne kadar uzayacaktır? 3x uzayacaktır. B için konuşacak olursak zaten 12 santim başlangıçta var. Her yıl 5 santim uzayacaksa x yıl sonra 5x uzayacak. B A'dan fazla olur dediği için arkadaşlar ne yapacağım? Eşitsizliğimin yönü bu tarafta olacak. Şimdi buradan arkadaşlar 53 büyüktür 2x. Bak x buradan en az ne olur? Kaçıncı yıldan itibaren diyor ya. Demek ki 26 desem 52 yapar. Sağlamaz. 27 desem 54. Bak 27. yıldan itibaren demek ki fazla oluyormuş. Tamam. Doğru cevabımız D şıkkı. 7'ye X, Y ve Z birer gerçek sayı olmak üzere diyor. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakın x eksi y küçüktür 0 ise x küçüktür nedir arkadaşlar? Y'dir. Şimdi x küçükmüş aynı zamanda z'ymiş. Şimdi arkadaşlar x küçüktür z olduğunu biz biliyoruz ya. Tamam. O zaman bakın şuradaki ifadeye dikkat edecek olursak z'ler ortak. Ben bunları bak sadeleştirmiş olsam x büyüktür y oluyor. Ama ben x küçüktür y olduğunu biliyorum. Peki buradan çıkaracağımız sonuç ne? Demek ki z negatifmiş ki arkadaşlar eşitsizlik yön değiştirmiş. Tamam mı? Bakın z'nin negatif olduğunu buradan ne yaptık? Anladık. Tamam. Şimdi şuradaki ifadeye gelecek olursam acaba y'ye bakacağım ben şimdi.
Z büyüktür. Bak şunları sadeleştirmiş olsaydım ben. Ne olacak? Z büyüktür X. Ya da tersten yazdığım zaman X küçüktür Z olacak. Değil mi? Bak burada da gerçekten bize X küçüktür Z dememiş miydi? Evet. Demek ki eşitsizlik yön değiştirmemiş. Eşitsizlik yön değiştirmediyse Y demek ki sıfırdan büyük olacak arkadaşlar. Hadi şunları düzenli bir şekilde bakın yazacak olursak X küçüktür Y idi. Bakın Z sıfırdan küçük ya. Evet. Z sıfırdan küçükse X Z'den daha küçük olduğundan dolayı ne olacak arkadaşlar? X ile Z, bak X küçüktür Z, Z de küçüktür 0. Burada herhangi bir problem yok. Değil mi? Y de arkadaşlar sıfırdan büyük olacağına göre demek ki bu şekilde olması gerekiyor. Buna uygun şık da C şık. Tamam. Bak buna bir yıldız atıyorum. Bunlar önemli. Geldik 8'e. X ve Y birer gerçel sayı. Bak burada tam sayı mı diyor, gerçel mi sayı diyor. Ona çok dikkat etmek lazım. Sorunun çözümü de değişiyor arkadaşlar ona göre. Tamam mı? Olduğuna göre 3x artı 2y ifadesini alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? O zaman x ve y'nin küçük değerler alması gerekiyor arkadaşlar. X ve y birer tam sayı olmadığından dolayı o yüzden ben değer veremiyorum. 3x dediği için arkadaşlar ben ne yapacağım? Bak eksi 6 küçüktür x küçük eşittir 7. Bakın 3x ifadesini elde edebilmek için ben komple ne yapacağım? 3 ile çarpacağım. Eksi 18 küçüktür 3x küçük eşittir 21. Benzer şekilde 2 küçüktür y küçüktür 4. Tabi şurada eşitlikler var. 2y olması için de komple 2 ile çarpıyorum. 4 küçük eşittir 2y küçüktür 8. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Toplayacakmışız. Toplayalım. Eksi 14. Bak birinde eşitlik var, birinde yok. O zaman eşitlik olmayacak. 3x artı 2y birinde var, birinde yok arkadaşlar. O yüzden olmayacak. Topladığım zaman da 29 geldi. En küçük tam sayı değerini istiyordu. Eksi 14'ten büyük olacak. En küçük nedir o? Eksi 13'tür. Doğru cevabımız B şık. AC birer gerçel sayı olmak üzere diyor. Bakın eşitsizliğinde x hangi aralıkta değer alır? Yukarıdaki sorunun doğru cevabının E seçeneği olabilmesi için soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Bakın E seçeneği olacakmış. Tamam mı? X küçüktür 2. Şimdi burada biraz bir düzenleme işlemi yapacak olursak x'li terimleri sol tarafa, sabitleri de sağ tarafta toplayacak olursam ax eksi cx büyüktür 2a eksi 2c ifadesi geldi. X ortak parantezine alıyorum. A eksi c büyüktür. 2 ortak parantezine alırsam da a eksi c. Bakın eğer a eksi c'ler pozitif olursa, bak pozitif olursa bunları sadeleştiririm. X büyüktür 2. Fakat ben ne olmasını istiyorum? X küçüktür 2. Demek ki a eksi c pozitif değilmiş. Pozitif değilse arkadaşlar bakın burada negatif olacak. A da küçüktür C olması gerekiyor. Doğru cevabımız bakın C şık. Geldik ona. C, B ve D birer gerçel sayı ve Olduğuna göre diyor ifadelerinden kaç tanesi her zaman doğrudur? Hemen şöyle bir tablo şeklinde yapacak olursak arkadaşlar B, C ve D diyelim. Tamam. Şimdi C zaten bak sıfırdan küçükmüş. C o zaman ne olacak arkadaşlar? Negatif olacak. Eksi D de sıfırdan küçükse o zaman D pozitif olsun ki eksi ile artının çarpımı eksi olsun ve sıfırdan küçük kalabilsin. B de zaten sıfırdan büyük olduğundan dolayı ne olacak? Artı olmuş olacak. Şimdi birinci ifadeye bakacak olursam C çarpı D. Yani eksi ile artının çarpımı ne olacak arkadaşlar? Eksi olmuş olacak. Sıfırdan küçük. Demek ki birinci öncül doğru. Şu 2'ye bakalım. B artı D sıfırdan büyük. Bak B ile D ikisi de pozitif olduğundan dolayı toplamları yine pozitif olur. O yüzden ikinci öncül de doğru. 3'e bakalım. Bak şurada bu nedir? B küçüktür D'dir. B pozitif arkadaşlar. D de pozitif. Ama ben bunların şimdi hangisi daha büyük olduğunu bilemem ki. Bak mesela B'ye 1 derim. D'ye 2 derim. Bak bu sağlar. Ama şimdi B 2, D de 1 diyebilirim. Bak böyle olduğu zaman sağlamaz. Sonuçta ben B ve D'ye ikisine de ne verdim arkadaşlar? Pozitif sayı verdim. Değil mi? Ama ne oldu? Her zaman sağlamıyor. Bak şuradaki her zaman lafı bizim için önemli. Tamam. Geldik dördüncü öncüle. B çarpı D sıfırdan büyük. B ve D ikisi de pozitif olduğundan dolayı gerçekten çarpımları da sıfırdan büyük olmuş olacak. Bu da doğru. Şuna baktığımız zaman arkadaşlar C büyüktür B diyor. C zaten negatif bir sayı arkadaşlar. B pozitif sayı. Negatif sayı pozitif sayıdan büyük olamaz. O yüzden bu da gitti. Toplamda 3 tane doğru cevap var. Tamam. Geldik 11'e. M ve N birer gerçek sayı. Bak bunlar bizim için önemli. Olduğuna göre diyor 2m eksi 3n ifadesinin en küçük tam sayı değeri nedir? Bunun en küçük olabilmesi için bakın m'nin küçük olması lazım. Eksi ile çarpımda tam tersi çalışması gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi eksi 5 küçüktür m küçüktür 4. 2m olması için 2 ile komple çarpacağım. Çarptığım zaman eksi 10 küçüktür 2m küçüktür 8 ifadesi gelmiş olacak. Bakın buradaki ifade de 2 küçüktür n küçüktür 7. Eksi 3n olması için benim ne yapmam lazım? Bunu eksi 3 ile çarpmam lazım. Eksi ile çarpıyorum ya, eşitsizlikler yön değiştirecek. Eşitsizlikler yön değiştirdiği zaman da buradaki ne olacak? Eksi 21 sol tarafa geçmiş olacak artık. Tamam mı? Eksi 3n küçüktür eksi 6. Tamam. Bunları toplayacak olursam eksi 21 küçük eşittir 3 2m 2m eksi 3n küçüktür 8 eksi 6'dan da 2 gelmiş oldu. En küçük tam sayı değeri arkadaşlar dikkat ettiğiniz bak şurada zaten yanlış toplamışız. Eksi 21 ile eksi 10'u toplayınca kaç olacak? Eksi 31 olacak. Bakın en küçük tam sayı değeri de ne olacak? Eksi 30 olmuş olacak. Doğru cevabımız A şıkkı.
Geldik 12'ye. K sıcak su akıtan musluk, M soğuk su akıtan musluk. A kabındaki suyun sıcaklığı A derece, B kabındaki suyun sıcaklığı B derece, C kabındaki suyun sıcaklığı C santigrat derecedir diyor. A ve B kapları su sebiline şekil 1'deki gibi yerleştirilip musluklardan su akıtıldığında sıcaklıkları eşitlenebiliyormuş. Bak bunu bir tablo şeklinde yapalım. Bir örnekle anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi A mesela 2 olsa B de 6 derece olmuş olsa. Şimdi ben A'ya ne olacak arkadaşlar? Kırmızı ya. Yani buradan sıcak su akılacak. O zaman sıcak su akılacaksa bunun derecesi yükselmeyecek mi arkadaşlar? Mesela 3 derece olacak veya 4 derece olacak. Bu şekilde artarak gidecek. Şimdi B'ye de arkadaşlar ne olacak? Soğuk su akıtıldığından dolayı derecesi düşecek. Mesela 6, 5 derece, işte 4 derece şeklinde ne olacak arkadaşlar? İniş gösterecek. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla bakın bu şekilde olduğu zaman eşitlenme durumları söz konusu oluyor. Buradan da şu sonucu çıkarabilir miyiz? A küçüktür B. A küçüktür B sonucuna ulaştık. Benzer durumda arkadaşlar bakın A ile C burada kıyaslanmış. Tamam. Şimdi C'de arkadaşlar mesela örnek veriyorum. Eksi 2 derece olmuş olsa. Bak eksi 2 derece olmuş olsa. Şimdi C'ye ne olacak? Sıcak su akmayacak mı? Evet. Yani bunun suyun sıcaklığı arkadaşlar ne olacak? İşte eksi 1 derece olacak. İşte 0 derece olacak. 1 derece olacak. 2 derece olacak. Bu şekilde gidecek. Değil mi? Şimdi A'ya da buradan akan arkadaşlar soğuk su olduğundan dolayı, bak soğuk su olduğundan dolayı A'ya biz ne demiştik ilk başta? 2 derece demiştik ya. Şöyle bak şurayı temizleyelim. A ile B arasındaki bağıntıyı bulduk nasıl olsa. Bak 1 derece işte 0 derece. Bak gördük mü? A'nın ve C'nin eşitlendiği durumlar söz konusu olabiliyor. Demek ki burada C'de arkadaşlar en küçük olmuş oldu. Tamam. Buna göre sıralamamız C küçüktür, A küçüktür, B. Yani Bursa seçeneği. Buna bir yıldız atalım. Geldik 13. ve son sorumuza. Sayı doğrusunda verilen A açık aralığı ile aşağıdaki aralıklardan hangisi birleştirilirse gerçel sayılar kümesi elde edilir. Yani tüm reel sayıları elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. 2'nin sağ tarafı zaten var değil mi sayı doğrusunda? Demek ki benim ne yapmam lazım? 2'nin sol tarafını almam lazım arkadaşlar. 2'nin sol tarafı dediğim tabi bu mu? Bu mu arkadaşlar? Tabii ki D seçeneği olacak. 2 dahil olacak. Burada 2'de dahillik yok ya arkadaşlar. O yüzden ben bak C seçeneğini seçmiş olsam ne olacak biliyor musunuz? Tüm reel sayılar olacak ama ikisinde de 2 dahil olmadığından dolayı benim ne yapmam lazım? 2'yi çıkarmam gerekecek arkadaşlar. O yüzden C seçeneği olmaz. Anlaştık mı? 2'yi de dahil etmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.